Evet, herkes burada olduğuna göre üçüncü dersimizde yazılı sonuçlarını açıklayarak başlayalım. Evet. İlk olarak e, bu sıradan başlıyorum. Maviş yetmiş. Uf ya. Kemik yetmiş. Benekli seksen beş. Beyaz doksan beş. Biraz daha çalışmalısın. Fosfor seksen beş. Süslü doksan. Evet, e, bu sıraya devam edelim. Duman yüz. Çitor doksan sekiz. Ceyo doksan beş. Viola yüz. Saman yetmiş. Kahve yetmiş beş. Evet çocuklar, sizden biraz daha çalışmanızı istiyorum. Yani gayret edin bu işe. Duman ve Viola, sizi tebrik ediyorum. Ee, şimdi dersimize başlayalım. Sayfa doksan beşi açalım, açın bakalım. Zil çal, çıkabilirsiniz. Heh. O gıcık kız yine yüz aldı. Benim bir planım var. Evet ya, o nasıl yüz alabilir? Ben de acayip imreniyorum. Boş verin şimdi imrenmeyi. Onun için planlar yapmalıyız. Mesela ne benekli? Hmm, acayip iyi planlarım var. Ne zaman gerçekleştiririz? Okuldan sonra benimle buluşun. Benim evimde veya okul bahçesinde olabilir. Okul bahçesi olur. Şimdi hadi biraz çıkalım ve çaktırmamaya çalışın. Tebrik ederim Duman. Ben de sizi tebrik ederim. Evet, tebrikler. Herkese tebrikler. Bu sınav biraz zor sanki. Bilemiyorum. Biraz, yani çok zor değildi. Hadi bugünkü plan ne? Bugün parti düzenlemeyi düşünüyorum. Niçin? Hem doğum günüm yaklaşıyor hem de yani arkadaş partisi olamaz mı? Aslında gayet eğlenceli olur. Olabilir. Okuldan sonra kafeye gidelim mi? Bana uyar. Saat o zaman üçte buluşuruz. Tamam.
Zil ne çabuk çaldı ya. Ben yerime geçiyorum. Hadi iyi dersler kızlar. Okuldan sonra buluşalım. Tamam, herkes kafenin ismini biliyor sanırım. Evet. O zaman hazırlanıp gelin kızlar. Ben de hazırlanayım bari. Tamamdır. Ahaha, plan tıkır tıkır işliyor. Onları heykel gibi izleyip, heykel gibi kalıp izledik. Hihaha. Evet. Hadi kızlar, sıcaktan bayılmayın. Planı uygulamaya geçiyoruz. Ee, plan anlatmayacak mısın? Ah, doğru. Ee, planlarımın üzerine düşünüyordum da. Onu bütün dünyaya rezil etmeyi düşünüyorum. Nasıl? Onu siz bilmiyor olabilirsiniz ama onun bir tane hesabı var. Orada ödev videoları paylaşıyor. Ve tabii binlerce, trilyonlarca izleyicisi var. Vay, sen bu bilgiyi nereden biliyorsun? Kötü kız olunca her şey bili-, her şeyi bilebilirsin. Anladın mı? E, evet, biz kötü müyüz? Hayır tabii ki. Her neyse, şimdi. Peki onun e-postasına nasıl gireceğiz? Heh, ben de o konudan bahsedecektim işte. Onun e-postasının resmini çektim. Saate bakarken bildirim gelmişti. Nereden bilebildin? Tecrübe diyelim. E-postayı mükemmel bir şekilde cep telefonumdan çekebildim. Göstersene. Şöyle bakarsak telefonda görebiliyorsunuz değil mi? Ha ha ha. Peki nasıl yapacağız? Ah, bu kadar aptal olmayın. Tabii ki de hesabına girip orada video yayınlayacağız. Tek bir sorun var. Ya ne? Ne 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 ne?
Ee, şifreyi nereden biliyorsun? Tabii ki akıllı şifre çözücü ile. Bu uygulamayı bana babam öğretti. Hihaha. Babamın çok ünlü bir iş merkezi var biliyorsunuz. Her şifreyi açabilir. Ve şimdi planımıza geçelim. Evet, giriyorum. Duman sıfır sıfır altı gmail nokta com şifre, şifre çözücü arasın bakalım. Ve giriyor. Neymiş şifresi? Heceleyerek yazmış. Duman diye yazmış işte. Aralarına boşluk bıraka bıraka. Hem akıllıca. Boş verin onun aklını. Şimdi girelim. Evet, hesaptayız. Kaç yorum var? Trilyonlarca. Ve bunlara bakmak istemiyorum. Aslında bakar kötü kötü cevap verebiliriz. Olabilir. Hem. Bildirim sesi geldi. E-postalara gelmiş. Hesabınıza giriş yapıldı. Kim tarafından? Aman şeydir. Beyazdır veya Ceo, Viola filandır. Onlar ara sıra giriyorlar işte. İzin veriyorum onlara. Beraber paylaşıyoruz aslında ödev videolarını. Yani kim olacak ki? Evet, bir video hazırladım bile. Ne yazıyor? Şunları yazdım. Kesinlikle bu notu görüp herkes Duman hakkında kötü bir düşünce düşünecek. Olabilir. Akıllıca. Ben pek işe yarayacağını sanmıyorum. Başka bir planın varsa söyleyebilirsin. Evet, peki peki bu yarar işe eminim eminim. Görüşürüz Duman. Duman'ın son günü. Son gülen iyi güler. Hadi gidiyoruz. Burası çok tehlike, tehlikeli olmaya başladı. Pekala. Erkenden gidip bizim kızlara bir şeyler ısmarlayabilirim. Kafe bugün boşmuş. Çok az miniş var. Hiç yakıştıramadım sana Duman. Ne oldu Bayan Pamuk? Bir de ö, bilmemiş gibi soruyor. Aa, ben bir şey yaptıysam çok özür dilerim. Her neyse arkadaşlarımı beklemeliyim.
Pamuk abla iti, birleştiriyorum masaları. Ne yapıyorsan yap, gözüm görmesin seni. Ne oldu ki? Eh, Duman, inanamıyorum sana. Neyden bahsettiğiniz hakkında hiçbir fikrim yok. Ne oluyor böyle? Doğruyu mu söylüyor? Bilemiyorum. Şu videoya bak. Ne? Bunu bana kim yapmış olabilir? Ben olmadığıma yemin edebilirim. Hatta kanıtlarım var. Göster bakalım. Alın telefonumdan. Görmüyor musunuz? Biri benim hesaba giriş yaptı. Ben siz sandım. Haklı galiba. Bakayım. Biz özür dileriz. Ne yapacağız şimdi? Bütün dünyaya rezil olduk. Ve Pamuk ablaya da. Kesin bize zam yapacak. Ya boş verin zamı ama biz nasıl düzelteceğiz bu durumu onu konuşalım. Bunu bize kim yaptıysa onu bulmam gerekiyor. Sonra kafasını ayıracağım vücudundan. Ve bu olayı düzeltebiliriz. Küçük bir ihtimal. Bence bugün kafe partisi yapmayalım. Bence de hiç keyfim yerinde değil. Benim de. Bu durumu bu, bu durumu yapanı bulmamız gerekiyor. Belli ki seni kıskanan biri yapmış bunu. Baksana notundan filan bahsediyor. Bence çok doğru söylüyorsun. Benim notumu kim bilebilir ki? Nereden bilecekler minişler Duman'ın notunu? Sınıftan biri. Kıskançlar. Onu bulmalıyız. Ben belki ben belki bulabilirim. Nasıl? Bilmiyorum. Neyse ben aramaya gidiyorum. Hızlı bir şekilde. Siz de Duman'a biraz teselli olun. Pamuk abla şimdi şimdiden özür dileriz. Bizim suçumuz değil. Ah şapşallar. Bütün dünyaya bunu açıklamak zor olacak. Çünkü abonemiz beş kalmış. Anlıyor musunuz? O beş kişi de biziz. Çitor, Beyaz, Viola, Ceo ve ben.
Sakin Duman, sakin. Hiç şu an kusura bakmayın ama hiç sakin olamam. Kızlar, bir çare bulmalıyız. Bunu bütünle açıklamak sandığımızdan daha zor olacak. Şu an kesin olarak okula rezil olduk. İkincisi öğretmenlerimize rezil olduk. Üçüncüsü miniş dünyasına rezil olduk. Susun susun. Şimdi öğrenci grubuna yazayım bari. Telefon yazıyorum. Neden inanmaz bu kadar güç? Aslına bakarsan bazıları inandı. Her neyse, gören gördü artık. Biz şimdi bu durumu nasıl mini ülkesine açıklayacağımıza bakalım. Tamam. Bence hiçbir fikrim yok. Bu ihtimal belki minnacık bir ihtimaldir. Ah, bir de utanmadan yazmış. İlk olarak bu durumu sokaktakilere açıklamaya çalışalım. Çünkü yüzde yetmişi bizi tanıyor. Evet, buradan çıkalım. İyi günler Pamuk abla. İyi günler. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Evet. Ben gerçekten çok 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 özür dilerim ama ben o metni ben yazmadım. Nereden çıkarıyorsun? Sen yazmışsın. Basbayağı belli. Bir kere ben niye kendimi öveyim? İkincisi kanıtlarım var. Bakın. Hesaba giriş yapıldı.
Lütfen bana inanın. Ah pekala, seni affediyorum. Ama benim affetmemle bir şey çözülmeyecek. Bütün dünyaya rezil oldunuz. <laughs> Ben halledeceğim. Ve senden kafeden gelen, gelip gidenleri bu durumu anlatmanı istiyorum. Ah pekala, sizi seviyorum çocuklar. Çünkü en sık gelen müşterilerimdensiniz. Her şey yolunda mı? Birçok minişi uyardık ama bu yeter mi bilmiyorum. Çok geç oldu. Hem daha ödev yapmamız gerekiyor. Yarın ders var, unutmayın. Burada ben de bir şey söyleyeceğim. Her birine bir şey dediğimde bana kötü kötü bakıyor. Yarın biraz daha kimliğimizi saklamaya çalışın. Bence de. Ve diğer illerdeki kişilerden, diğer illerdeki kişiler nereden bilecek? Sosyal medyadan. İnşallah bunu durdurabiliriz. Ve Cheetor, sen bulabildin mi? Şüphe listem doldu gibi. Kimler? Erkekler olabilir mi tam bilmiyorum. O yüzden kızları hedef aldım. Yani bizim sınıfta kızlar da üç kişi. Benekli, fosforlu, süslü. Hadi ya. Düşmanlarımız mı? Bence de onlar olabilir. Yarın sorguya çekelim. Tamam, hadi iyi akşamlar. Annelerimiz merak edecek. Tamam kızlar, bay bay. Evet bakalım. Planımız nasıl işliyor bakalım. Ah. Aa, tekrardan merhaba. Sen o değil misin? Neden bu kadar şaşırdın anlayamadım yani. Bütün okula cool'um dedim, farkında mısın? Ben o mesele çözüldü sanıyorum ve seninle konuşmam gerek. Konuşmazsan ne olacak? Bilmiyorum. Benimle konuşabilir miyiz? Neden bu kadar çok korkuyorsunuz anlamıyorum. Hadi ama ben konuşmak istiyorum. Ee, pekala. Şu tarafa. Bir şeyler itiraf etmenin vakti gelmiyor mu artık? Bence de.
Neyden bahsediyorsunuz anlayamıyorum. Bize aptalmışız gibi numarası yapma. Ah, ben anlayamıyorum cidden. Ciddi olamazsın herhalde. Söyleyin yoksa kafanızı ayıracağım vücudunuzdan. Tamam tamam. Ben yaptım. Ama bunu. Ih, yakalayın. Biz bunları tutarız. Seni kafanı ayıracağım. Gerçekleri söyle. İyi tamam, ben yaptım. Ama neden? Çünkü senin yüz almandan bıktım. Çalışkan olmandan bıktım. Yani anlayacağın senden bıktım ve iğreniyorum. Ben de senden iğreniyorum. Bu yüzden sana her şeyi itiraf etmeni söylüyorum. Tamam, ben yaptım. Sizin hesabınıza girdim ve o notu da ben yazdım. Anladın mı? Aa, teşekkür ederim. Adınız neydi? Ne? Tamamdır. Olamaz. O yoksa ses kaydı mı çekti? Ah işte şimdi yandım. Sana gününü göstereceğim Duman. Kötü haberler. Biliyorum. Ah, tamam. Ve buradan hemen gidiyoruz. Nereye? Derse. Annesi bence görürse çok kızar. Ya bizim annelerimiz? Ee, biz yoktuk ki olayda. Hihihi evet. Aferin kızlar, iyi iş başardık. Evet, şu ses kaydını dinlemek için çok heyecanlıyım. Bence bunu atarsak ünlü oluruz. Herhalde kanalımıza video attık mı diye bizi takip eden birileri vardır. Bence de. Ben çok heyecanlıyım. Atıyorum. Durun telefonum. Ve attım. Evet. Şimdi yarın sabaha kadar beklemeliyiz. Hadi bakalım derse. Beşlik çakalım. Tamam. Çak bir beşlik. Ha ha ha, hadi derse. Kızlar, süper Haberlerim var. Ne oldu Duman? Bakın kaç izlenme gelmiş. Bakayım. Yok artık. Kaç? Bir milyon. Yeah. Herkes yorumlarda e, özür dilemiş ve bir daha daha tetikte davranmamı söylemiş. Bence bunun için bir video çekebiliriz. Ödev videosu mesela, bugün evde toplanıp ders çalışabiliriz. Neden olmasın? Çok iyi olur. Derse girelim. Hadi o zaman. Bu iş halloldu. Yaşasın.